Dede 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 dede. Koş. Cemal hocam koş. Dur ayağımı ıslatacağım da mecburen.
Dur.
Dur az dur.
Bak ben şey etmiyorum. Şöyle dur, kenara getirttireyim mi? Sen şöyle balık ileride.
Dur az dur dede dur sen. Az dur sen. Hah.
Ben duruyorum hadi. İşe yarayacağı zaman kaçtı gitti.
Aha.
Ha, maşallah. Balık diye oynamaya başladım ha. Gene bu kaçtı.
Evet.
Helal olsun be. Dur. Dur sen yukarı mı çıkıyorsun?
Misnet sen oltayı al yukarı doğru abi.
Ha?
Sen oltayı al yukarı doğru.
Hadi yukarı alayım. Ulan uğursuzluk bir da takıldı şuraya dur.
Dur Cemal hocam dur.
Dur ben şey diyeyim dur. Ulan uğursuzluk sen diyemiş ki ikinci balık tutuyor. Dur. Ha? Maşallah çok güzel, çok güzel, çok.
Oh.
Ulan, ulan git lan benim. <laughs> Hatta o kaldı. Ali Güç diye verdiydim bu hiç tutmuyor diye. En sonunda bunu sen bulduydun ya. Ben şeyi tutuyorum ha. Dur. Yavaş, yavaş.
Dur abi.
Getirdi. Yok. Büyük bir yer. Büyük bir yer.
Dur kaçırmayak iyi balık ya.
Kaçırma güzel balık.
Tut sen şunu yine.
Hadi sen.
Az öyle tut. Az boş, bu az bol bırak abi. Az dur öyle dursun. Az şunu bırak.
Hadi hadi.
Az öyle dur abi.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Dur az Cemal hocam az dur.
Ben tutayım hadi. Ben çekmeyeyim hadi. Heh. Suyun içinde geçin.
Suyun içinde.
Gel oğlum gel gel gel.
Suyun içinde kaçamaz, kaçamaz. Onun iğnesi çok muazzam Muhammed. O iğne çok muazzam. Dur. Ben biliyorum bu iğne çok muazzam bir iğne.
Oltayı kırma abi.
Yok.
Dikkat et.
Şuradan bir tutayım.
Ya işte fileyle alamıyoruz buradan balığı.
Bu iğne çok muazzam iğne. Benim son şey kaşık vardı ya.
Tut bakayım dede, bir şöyle çekeyim seni ha.
Uzun şey kaşık vardı ya, onun iğnesi.
Evet bir balık aldık. Dur abi bir bakayım. Salıyorum ben bunu geriye. Ha zaten elimden gitti suya. Yok yok dedi. Yok yok. Şu anda bir sazan geldi. Kefal daha doğrusu. Bu da bir avcı balık. Aslında biz turnaya çalışıyoruz ama.
Yes, yes, yes. Çok güzel. Maşallah. Getir bak.
Lan gözünden takılmış hayvan.
Yaklaştır. Oo maşallah dede. Maşallah dede.
Ha. Günün en büyük balığını tuttun dede. Helal olsun sana valla.
Dede al dede al. Bunda kaçarsak sıçar ağzıma vallahi. Dur.
Uf. Gördün mü adam elle nasıl tuttu? Demin de bunu istiyordu işte.
Yok bu değil demek.
Evet dedemiz günün turnasını yakaladı.
Dur dur.
Mikropluk etme.
Evet dedem günün turnasını yakaladı.
Bakayım dede.
Oh!
Vay maşallah.
Oh!
Haydi bu kadar.
Dede tebrik ediyorum. Eline sağlık.
Bunu nereye koyayım ben?